Makine öğrenimi, bilgisayarların insan müdahalesi olmadan kendi kendine öğrenmesini sağlayan bir yapay zeka alt dalıdır. Makine öğrenimi, bilgisayar sistemlerinin veri setlerinden belirli örüntüleri tanımlayarak ve bu örüntülere dayanarak karar vermesine olanak tanır. Bu sayede makine öğrenimi algoritmaları ve yöntemleri, insanların müdahalesi olmadan daha hızlı ve doğru kararlar alınmasına yardımcı olabilir. Makine öğrenimi genellikle 3 kategori altında incelenir: denetimli öğrenme, denetimsiz öğrenme ve takviyeli öğrenme. Denetimli öğrenme, belirli bir veri setinde tanımlanmış özellikleri kullanarak bir sonucu tahmin etmeyi öğrenir. Örneğin, bir spam filtresi, önceden belirlenmiş bir veri setine dayanarak gelen e-postaları spam veya önemsiz olarak tanımlayabilir. Denetimsiz öğrenme, veri setindeki özellikleri tanımlamak için kullanılan bir öğrenme yöntemidir. Bu tür öğrenme, verilerdeki örüntüleri keşfetmek için kullanılır. Takviyeli öğrenme, veri seti olmayan bir ortamda öğrenir. Bu tür öğrenme, belirli bir hedefe ulaşmak için doğru eylemleri seçen bir algoritma tarafından kullanılır. Makine öğrenimi algoritmaları ve yöntemleri, örnek veri setlerini kullanarak model oluşturur. Bu modeller, tahmin etmek veya sınıflandırmak için kullanılır. Bu algoritmalar arasında en popüler olanları arasında lineer regresyon, kararağaçları, destek vektör makineleri, yapay sinirağları, kümelenme ve derin öğrenme yer alır. Makine öğrenimi algoritmaları, büyük miktarda veri setleri üzerinde çalışarak öğrenir. Bu veri setleri, işaretli veya işaretsiz olabilir ve birçok kaynaktan elde edilebilir. İşaretli veri setleri, etiketli veriler içerir ve belirli bir sonucu tahmin etmek için kullanılır. Örneğin, bir resim tanıma algoritması, bir resmin etiketli verilerini kullanarak resmin içeriğini tanımlayabilir. İşaretsiz veri setleri ise etiketlenmemiş veriler içerir ve özellikleri keşfetmek için kullanılır. Örneğin, bir müşteri davranışı analizi, müşteri etiketlenmemiş verilerini kullanarak müşteri davranışı hakkında özellikler belirleyebilir. Makine öğrenimi yöntemlerinden bir diğeri, karar ağaçlarıdır. Bu yöntem, bir veri kümesindeki özelliklerin sınıflandırılması için kullanılır. Karar ağacı, özellikleri ağaç yapısında birbirine bağlayan bir dizi karar düğümü ve sonuçları belirleyen yaprak düğümlerinden oluşur. Karar ağaçları, özellikle sınıflandırma ve regresyon problemlerinde yaygın olarak kullanılır. Makine öğrenimi için bir başka popüler yöntem, KNN, K-Nearest Neighbors olarak bilinir. Bu yöntem, bir veri kümesindeki örneklerin etrafındaki en yakın komşuları kullanarak sınıflandırma yapar. Örneğin, bir veri noktasının sınıflandırılması gerekiyorsa, KNN yöntemi, veri noktasına en yakın K örneği kullanarak sınıflandırma yapar. Bu yöntem, özellikle küçük veri setleri için idealdir.
Makine öğrenimi yöntemlerinden bir diğeri, sinir ağlarıdır. Sinir ağları, beyindeki nöronlar gibi düşünülebilir ve çok sayıda nöronun birbirine bağlanmasıyla oluşur. Bu ağlar, girdi verilerini işleyerek çıktı üretirler. Sinir ağları, özellikle görüntü işleme, doğal dil işleme ve sınıflandırma problemleri gibi alanlarda kullanılır. Son olarak, makine öğrenimi yöntemleri arasında derinöğrenme de bulunmaktadır. Bu yöntem, sinir ağlarının çok katmanlı hale getirilmesiyle gerçekleştirilir. Derinöğrenme, özellikle görüntü, ses ve doğal dil işleme alanlarında son derece başarılı sonuçlar vermiştir. Ancak, derinöğrenme yöntemleri oldukça karmaşık olduğu için, büyük veri kümelerinde kullanılmaları daha yaygındır. Makine öğrenimi, günümüzde pek çok farklı endüstride kullanılmaktadır. Örneğin, finans, sağlık, perakende, ulaşım ve tarım sektörleri gibi birçok sektörde kullanılmaktadır. Makine öğrenimi sayesinde büyük veri kümeleri daha etkili bir şekilde analiz edilebilir, müşterilerin davranışları daha iyi anlaşılabilir, tıbbi teşhisler daha doğru hale getirilebilir ve daha akıllı sistemler geliştirilebilir. Sonuç olarak makine öğrenimi, veri bilimi ve yapay zeka alanlarında en önemli konulardan biridir. Makine öğrenimi yöntemleri, farklı veri türleri için uyarlanabilir ve çözülebilecek birçok problemi çözmekte kullanılır. İşletmeler, tıp, finans, eğitim ve daha birçok alanda makine öğrenimi tekniklerini kullanarak verianalizi yapar ve tahminlerde bulunur. Ancak, makine öğrenimi yöntemleri kullanılmadan önce, verilerin hazırlanması, özellik mühendisliği ve model seçimi gibi önemli adımların yapılması gerekir. Ayrıca makine öğrenimi modellerinin doğru bir şekilde eğitilmesi ve test edilmesi de önemlidir. Makine öğrenimi, sürekli olarak gelişmekte olan bir alan ve yeni teknikler ve algoritmalar ortaya çıkmaktadır. Özellikle derinöğrenme teknikleri, makine öğrenimi alanında son yıllarda büyük bir ilerleme kaydetmiştir. Derinöğrenme, sinir ağları kullanarak yüksek düzeyde karmaşıklıkta veri modelleri oluşturmayı sağlar. Derinöğrenme, ses ve görüntü işleme, doğal dil işleme, makineçevirisi gibi birçok alanda başarılı sonuçlar verir. Makine öğrenimi alanı, birçok alanda kullanılan ve sürekli olarak gelişen bir teknolojidir. Verilerin doğru bir şekilde hazırlanması ve makine öğrenimi modellerinin doğru bir şekilde eğitilmesi, bu teknolojinin etkili bir şekilde kullanılması için önemlidir. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.